Ve MasterChef Türkiye'den elenen isim belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, MasterChef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Bildiğiniz gibi son altı için tek bir bilet kalmıştı. Bu bileti almak isteyen Şirin ve Onur adeta son bir düello oynadı. Düellonun ilk turunda yarışmacılar kekik ve trüf mantarı kullanarak yaratıcı tabakları çıkarmaya çalıştılar. Bu turda Şirin yemeği tamamlayamadığı için Onur'un beş puan gerisinde ilk turu tamamladı. İkinci turda geçen yılın şampiyonu Esra'nın canlı yayında yaptığı kazı yapmaya çalışan ikili ellerinden gelenin fazlasını vererek tabaklarını çıkarmayı başardı. Bu iki tur sonunda Onur'dan daha az puan toplayarak MasterChef Türkiye'ye veda eden son isim Şirin oldu. Peki sizce birinci ceketi hangi yarışmacı alacak? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
MasterChef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.